Kıymetli kardeşlerim, bugün acımadan nerede hangi çizgi filmin veya animasyonun çakması ortaya çıkmışsa ifşa edeceğiz. O hepimizin bildiği popüler yapımların nasıl çalındığını görünce önce ufak bir cringe olup sonra yüzünüzde beliren acı gülümsemeye engel olamayacaksınız. Şuna bakar mısınız? Gördüğüm en rezil çalıntı filmlerden birisi. Posterine bakarsanız daha çok Arabalar 2 posterine benziyor. Gelin görün ki filmin içeriği hiç kapaktaki gibi durmuyor. İsmi The Autobots olan bu usta işi eserin hikayesi şöyle. En en havalı, en mükemmel arabayı yapmak isteyen 9 yaşında bir mühendis velet var. Bu küçük ustamız 3 araba yapıyor. Bunlar şöyle. K1 yerinde duramayan, kendini şampiyon sanan McQueen çakması bir araba. K2 Formula 1 arabası gibi yapılmış. Öyle değişik bir tasarımı var. K3 ise tembel olarak belirlenmiş bir araba. Ben bu kadar kötü bir animasyon kalitesi görmedim açıkçası. Yani bu filmi hazırlayan animatörleri tanımasam da yaklaşık şöyle bir şey hayal ettim.
那是什么？
这是为了训练你们在比赛中的应急能力而开发出来的路障功能。
Tam bir rezalet anlayacağınız. Rahatlamanız için söylüyorum, daha sonrasında Disney bu Çin yapımı filme telif hakkı davası açıp kazanmış. Eğer kendinize biraz işkence çektirmek istiyorsanız bu şaheseri YouTube üzerinden de izleyebilirsiniz. 1 saat 20 dakikaymış sadece. Ah, bu animasyon bana bir yerden tanıdık geliyor sanki. Sizin aklınıza bir şeyler geldi mi? Ya hayır ya. Önceki videolarımdan birisinde Gumball'ın nasıl Çan Çin Çonlar tarafından araklandığını anlatmıştım. Yine sizi kalbinizden vuracak diğer bir Cartoon Network dizisi Adventure Time'da maalesef böyle bir olaya maruz kalmış. Şuna bakar mısınız? İsmi The Legend of Lucky Pie. Bu çakma şey online dizi olarak yayınlanmış ve sadece 3 bölüm dayanabilmiş. Çok küçük bir grup tarafından hazırlanan bu dizinin hikayesi Adventure Time'la neredeyse aynı. Zaten ana karakterimiz ki sanırım Lucky oluyor. Tamam, Finn'e benzetilmek istenmiş de bayağı tuhaf görünüyor. Kafası böyle turta gibi mi yapılmaya çalışılmış tam emin olamadım. Yanında da Pie var. Bildiğin at bu zaten. Jake'in at hali. Yani bravo, gerçekten son derece yaratıcı. Yani köpek değil de at. Gayet yaratıcı yani. Adventure Time'ın içinden geçmişler yani. Özenecek ne varsa almışlar. Giriş müziğine bakalım şöyle bir isterseniz.
Way to make you get my real way.
Every time waste up every.
Her ne kadar yersem de çizimlerinde ufak bir sevimlilik olduğunu söylemem gerek. Tamam, özenti olabilir ama amatör birkaç kişi yaptığı için sinirlerim bu çizgi filme karşı biraz hafifledi. TRT Çocuk'ta yayınlanan İbi isimli çizgi film içinde yabancı formlarda Adventure Time çakması olarak dalga geçildiğini gördüm. Haklılık payı var. Çizim stili gerçekten benziyor ama konu olarak hiç mi hiç alakası yok. Bu da burada dursun. Scooby-Doo'nun formatında ne kadar çizgi film yapıldığını gördüğünüzde eminim şaşıracaksınız. Scooby-Doo formatı ne peki? Çok basit. Bir grup genç, gizem, konuşan evcil hayvan. Bunları doğru miktarda karıştırdıktan sonra çizgi filmimiz hazır. Josie and Pussycats, The Funky Phantom, Goober and Ghost Chasers, Speed Buggy. Hepsi Scooby-Doo Where Are You'nun çakması gibi duruyor. Ancak bu çizgi filmlere diğer çakmalardan biraz daha farklı yaklaşabiliriz. Çünkü bu Scooby-Doo'nun çakması gibi duran çizgi filmlerin hepsini Hanna-Barbera stüdyosu çıkarmış. Yani Scooby-Doo'nun bizzat yapım stüdyosu. Bu durumda bu çizgi filmlere çakmadan ziyade klon diyebiliriz. Hanna-Barbera stüdyosu neden kendi çizgi filmine bunu yapmış diye düşünebilirsiniz. Bunun en önemli nedeni tabii ki para. Eğer siz de para kazanmanın yollarını arıyorsanız bugün bahsedeceğim uygulama ilginizi çekebilir. Binomo'yu daha önceden duymuş olmalısınız. Online olarak yatırım yapabildiğiniz bir platform. Gördüğünüz gibi önümde bir grafik var. Bu grafiğin aşağıya mı yoksa yukarıya mı gideceğini öngörerek para kazanabiliyoruz. Binomo size bir demo hesabı tanımlıyor. Böylelikle siz bu hesaptan bolca pratik yapabiliyorsunuz. Doğru tahminler yaptığınız zaman güzel kazançlar da elde edebiliyorsunuz. Ben şimdi bir yatırım yapacağım. Grafiği analiz ediyorum. Burada araçlar var. Bollinger dalgalarını kullanarak karar vereceğim. Şimdilik 400 TL yatırıyorum. Grafiğin de yükseleceğini tahmin ediyorum. Doğru bilirsem 728 TL kazanmış olacağım. Evet, heyecanlı bekleyiş sürüyor. Gördüğünüz gibi tahminim doğru çıktı. Siz de Binomo'yu kullanarak para kazanabilirsiniz ama unutmayın bu işlemler risklidir. Uygulamayı kullanmadan önce dikkatli olmanızda fayda var. Para yatırmak da çok basit. Gördüğünüz gibi bir sürü ödeme seçeneği var. Visa Card, Mastercard, Jeton Wallet, Hızlı Papara. Bunlardan uygun olanı seçerek siz de Binomo ile para kazanmaya başlayabilirsiniz. Hemen şimdi videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak demo hesabınıza 1000 dolar tanımlanmasını sağlayabilirsiniz. Scooby-Doo Where Are You en eskisi olarak 1969'da iyi bir hype yakalayınca 1970, 1971 ve 1973 gibi tarihlerde bu bahsettiğimiz Scooby-Doo benzeri çizgi filmleri piyasaya sürmüş Hanna-Barbera stüdyosu. Ama fark ettiğiniz gibi günümüze kadar ismi devam eden ve popülerliğini kaybetmeyen sadece Scooby-Doo olmuş.
Çakma veya çalıntı animasyon filmler söz konusu olunca Kung Fu Panda'ya değinmemek olmaz. Yani deyim yerindeyse otobana çevirmişler güzelim diziyi. Gelen çalmış, giden çalmış. Bir animasyonun bu kadar mı çok çakma versiyonu olur? Belki en bildiklerinizden birisi Little Panda Fighter. Rezalet ötesi bir animasyon. Bu cringe ötesi işin sahibi Brezilyalılar. Allah aşkına şu sahnelere bakar mısınız? Kalitesiz, hangi programla kaç kişinin hazırladığı bile meçhul. Bir kişi mi hazırlamış acaba animasyonu? Ya da Paint'ten falan mı, Word'den mi yaptınız yani? Anlamak pek güç. Güzelim Kung Fu Panda'ya yapılan işkence bununla sınırlı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Chopkick Panda, Kung Fu Rooster, Legend of Kung Fu Rabbit, Adventures of Panda Warrior, The Prodigy. Hepsi ama hepsi Kung Fu Panda'nın özentisi animasyonlar. Chopkick Panda 2D bir animasyon. Kung Fu Rooster nispeten daha kaliteli ve Legend of Kung Fu Rabbit ise iyi bir kopya diyebilirim. Ucundan biraz izledim de ondan yorum yapabiliyorum. Niye yeni bir animasyon yapılmıyor da böyle yollara başvuruluyor diyorsanız, çünkü izleyicinin hazırdan sevdiği konu üzerinden gitmek istiyorlar. Bunlar işte Kung Fu seviyor, panda seviyor, yapıştır gitsin mantığıyla birbirine benzer, işe yaramaz onlarca animasyon çıkmış ortaya. Sırada hepimizin bildiği bir çizgi film olan Esrarengiz Kasaba'nın çakması var. Bundan haberiniz var mıydı bilmiyorum ama ben öğrenince bayağı şaşırmıştım. Rus yapımı Vali isimli amatör bir proje bu. Ama Esrarengiz Kasaba'dan hayli esinlendiği ortada. Ana karakter Vali isimli Rus bir çocuk ki Dipper'la benzeşim oluşturduğunu söyleyebiliriz. Sonra bu Vali Tatarca bilmediği için büyük annesi bu dili öğretmeleri maksadıyla Vali'yi Rusya'da bir kasabaya gönderiyor. Orada dil öğrenmesi gerekiyor.
Бу көннән мин синең ни ашаганыңны тикшереп торачакмын.
Bir dakika. Duydunuz mu?
Әйдә, борчылма, <laughs> таныштырырмын. <laughs>
Bu dil Türkçe'ye çok benzemiyor mu? <laughs> Evet benziyor çünkü Tatarca dedik. Tatarca Türkçe'ye çok yakın bir dil. Resmen bir şive gibi. Zaten bu çakma çizgi filmin müziğini dinlerseniz gayet Türkçeymiş gibi hissedebilirsiniz.
Күзләреңнән исерәсем сөю сүзләреңнән.
Bu yönden bu çizgi film gözümde daha enteresan noktaya geldi. Esrarengiz Kasaba'dan yapılan çalıntılara geri dönecek olursak etrafa baktığınızda mekanın Oregon'a ne kadar benzediğini görebiliyorsunuz. Zaten yaşadığı yer de gizemli kulübeye epey benziyor. Ayrıca filmin içerisinde Sus da var arkadaşlar. Alın bakın, şu Sus değil mi? Ve çizgi filmin içine Pacifica ile Mabel'ın karışımı bir karakter de koymuşlar. Şu karakterin kafasındaki fes de biraz Stan'den araklanmış gibi geldi bana. Hala çakması olduğu hakkında şüpheniz varsa da bir sahnede Esrarengiz Kasaba yan karakterlerini çizgi filmin içerisinde direkt olarak gösterilmiş olduğunu gördüğünüzde artık şüphenizin kalmayacağını düşünüyorum. Şimdi biraz daha hızlanacağız. Videonun içerisinde olabildiğince farklı animasyonu değerlendirmek istiyorum. Önce çalıntı olan animasyonlardan görüntülere bakalım. Siz de belki tahmin edebilirsiniz hangi animasyondan alınmış diye.
Evet, introsunu izlediğiniz bu eseri herhangi bir yapıma benzetebildiniz mi? Gürcistan yapımı bu animasyonun kalitesinin yerlerde süründüğü tartışmaya kapalı sanırım. Ama çıkarımlarımıza devam edersek, sarı insanlar, aile teması, şehir hayatı. Aklınıza hala gelmediyse bile ismini duyunca kesin anlayacaksınız. The Samsonadzes. Yani nasıl böyle okunuyor sanırım, emin değilim ama The Simpsons'tan araklama bir dizi olduğunu ismini de duyduktan sonra kesin olarak artık anlamışsınızdır sanırım. Yani fikir olarak çalmaya çalmışlar. 2009 yılında yayınlanmaya başlayan bu dizi Gürcistan'da biraz popüler de olmuş hatta, ama görüntü ve kalite açısından o kadar kötü olmuş ki taklit olduğunu bile anlamak kolay değil. Yani becerememişler çalmayı sanki. Sırada enteresan bir çizgi film var. Önce izleyelim biraz. Aklınızda fikir oluşacak mı merak ediyorum. Bu çizgi filmleri fazla eleştirmek istemiyorum çünkü direkt olarak bir kopyalamadan söz edemeyiz. Japon yapımı dünyaca üne kavuşan Pokemon'a çok benzediği aşikar. Diğer yandan kartların kullanılmasıyla da Yu-Gi-Oh!'tan esinlendiğini söyleyebiliriz. Ama bu iki animeden de esinlenen daha onlarca yapım olduğunu varsaydığımdan fazla şaşırmadım bu konuya. Dinosaur King isimli animemizin tek özgün yanı sadece dinozor türlerinde canavarların tasarlanmış olması. Bir dönem popülerlik yakalamış diğer bir çizgi film Yokai Watch'ın da Pokemon özentisi olduğundan bahsediliyor mesela. Siz ne düşünüyorsunuz? Başarılı eski çizgi filmler yeni gelecek olanların tasarımını ve hikayesini etkiliyor mu? Orman ve ormanların kralı olmak isteyen küçük bir aslan. Burada aslanı albino yapalım. Tamam, işte karşınızda 1997 yapım Japon bir animasyon filmi olan Ormanların İmparatoru Leo. 94 yapımı Disney efsanesi Aslan Kral'a pek benzemiyor sanki. Sonuçta buradaki aslan beyaz. Yani bayağı farklı. Konusu çok spesifik olan animasyon filmleri kopyaladıkları zaman bunu anlamak çok kolay oluyor. Şimdi izlediğiniz çakma animasyonunda hangi popüler filmden kopyalandığını anlamakta zorluk çekmeyeceksiniz. Ratatouille nedir abi ya? Yani tamam, fare ve aşçılık temasının özgün olmayan bir şekilde bir araya getirdin ama ismini biraz düşünseydin bari. Ya onu bile çalmışlar resmen. Film YouTube üzerinde var. Biraz göz attım. Niyeti ve ismi birebir Ratatouille olsa da hikaye anlamında çalıntı diyecek kadar bile ortada bir şey yok. Yani hiçbir şey anlatmayan bir animasyon olmuş yani. 2009'da Brezilya'da izliyoruz. Anlamanız birkaç saniye sürdü. Balon, yaşlı adam, çok düşünmediniz sanırım. What's Up Balloon to Rescue isimli göz kanatan animasyon. Disney'in popüler animasyonu Yukarı Bak'tan biraz araklama olmuş sanki. Animasyon filmlerden devam ediyoruz. Bu sefer önce ismini söyleyeceğim. Kiara the Brave. Brave.
Anlaşıldı sanırım. Kızıl saçlı prenses kahraman. Ah ne tesadüf. Coconut Fred's Fruit Salad Island. Artık kültleşmiş bir çizgi dizi olan Sünger Bob'un bir imitasyonu. Karşılaştırarak izlersek daha da iyi anlıyoruz. Daha eminim ki bir sürü böyle animasyon ve çizgi film var. Özellikle kapalı, geri kalmış ülkeler dünyaca ünlü, popüler kültürde yer edinmiş yapımları kendince tekrar oluşturmaya çalışıyor. Tabi bunların çok büyük bir kısmı izlenmeyecek ölçüde kalitesiz oluyor. Sizlerin de aklına çakma çizgi filmler geliyorsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I'm not afraid anymore. What makes you sure you're all I need? Forget about it. When you walk out the door and leave me torn, you're teaching me to live without it. I'm so bored. I'm so.